Ya evde vakit geçmiyor, ben çıkıyorum, hadi iftarda görüşürüz.
Hadi geç kalma bakalım ha akşam iftara.
Telefonunu... Hayırdır?
Şey oğlum bunda... Ya aman söylüyorum artık. Oğlum biz ateistiz.
Ateistsin. Siz yıllardır ateist miydiniz?
Yok yıllardır değil. Ramazan yazlara denk gelince sıcaktan tutulmuyor oruç. Ateist oluyoruz. Kışın devam ama.
Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına? Babaanne sen de mi?
Tövbe de ben ateist değilim. Ben deistim. Yani bir yaratıcı var ama yani kafam biraz karışık.
Kafan karışık ha? Oğuz sen?
Abi ben zaten çocuk orucu tutuyorum öğlene kadar.
Lan ne çocuk orucu? 23 yaşındasın oğlum sen.
Olsun. Demek ki içimdeki çocuğu hala öldürmemişim değil mi baba?
Şaka değil mi? Yok. Yememişsin.
Ya yedik.
<laughs> Yok şakadır.
Gel Gel,
şaka değil. Vallahi şaka değil bak bana. Şaka değil. Babaanne sana şaka yaptık da babaanne.
Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsun?
İftara kadar vakit geçmiyor baba, ben çıkıyorum, salak salak rüyalar.
Evladım tutma yaramıyorsa.